Ve değerli e-spor sevdalıları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-spor turnuvasının kurallarını gerçekleştireceğiz başkanımızın katılımıyla. Gerçekleşecek. Valorant ise beş versus beş şeklinde gerçekleşecek. Yarı
Birbiriyle.
Geç bakalım.
Şu anda arka planda işlemi yapıyor.
Çağımız artık değişti. Bu işleri sizler bizlerden çok daha iyi biliyorsunuz. Bizim sadece bu Şanlıurfa'da yaptığımız iş şu oluyor. Sizin önünüzü nasıl açarız? Çağın gereklerini nasıl çabucak buraya, ulaş, buraya ulaştırırız? Bu ulaştırdığımız çağın gerekleriyle sizleri nasıl çabucak buluştururuz? Ve dünyadaki rakiplerinizle sizi nasıl daha fazla, daha çabuk rekabete sokarız? Ee, bir dördüncü adım ise şu. Sizler yeni buluşlar ortaya çıkarabilir misiniz? Veya bunun için ortamı hazırlarız ki ben çıkar, yeni buluşlar yapacağınıza inanıyorum. E-spor. Çok güzel bir spor. Tak, buraya yüklenmiş olsun. Oynadık. Ya bundan güzel olamaz diye düşündüğümüz anda bir bakıyorsunuz yenisi çıktı. Onu aşmış. O, onun için öyle düşündüğümüz zaman bir başkası onu da aşabiliyor. Demek ki burada bir sonsuzluk var. O, o zaman da önünüz açık. Eğer burada çaba sarf edersek, gayret sarf edersek efendim yapamayacağımız bir şey yok. Yani Urfa en iyisi olsun. Zaten Teknofest'te ikincilik almamız çok önemliydi. E, bu Urfa'nın çok iyi olduğunu gösteriyor. bin üç yüz proje içerisinde ikinci olmak çok zor bir şey yani. Çok çok zor bir şey. Ama Urfa bunu başardı. Arkadaşlarım bunu başardı. E, burası bir yenilik alanı bu. Siz bir yandan da bizim gelecekle ilgili ümidimizsiniz. Dünyanın geldiği noktada da artık her şeyin elektroniğe dönüştüğünü çok iyi görüyoruz. Ee, işte her şey, akıllı füzeler, akıllı şehirler, işte akıllı bürolar, akıllı binalar, her şey akıllı olmaya başladı. Akıllı ne demek? Dijital sistem demek. Bilişimin içerisinde kullanıldığı sistem demek. Öyle mi?
Evet.
Ne çıktı?
Mesela Benzeş takımıyla X T M takımı e, burada mı İbrahim Ali Çadırcı ve Fethi Feyzettin?
Hangisi tercih edersiniz?
Orijinal.
Futbol seyredersiniz.
Hocam ben futbol adı altında her şeyi tercih ederim.
Futbolu size tercih edersiniz. Evet.
Hani dijital bile canlı var.
Demek, demek futbol daha varlığını uzun süre koruyacak. Öyle anlaşılıyor. Evet.
Bunlar arasında evet.
Bunlar en eskimiz mi? Kıdemlisiniz artık siz.
Tamamladık. Bunu goller şeyler gelmesini sağlayacağız. Turnuva sonucunda.